Selam arkadaşlar, ben Fatih Özler. Bugün yine bir ekspertiz videosuyla karşınızdayım. Atasanayi'de bulunan Experx firmasını ziyarete geldim. Çünkü yine bir araç değişikliği yaptım. Sahibi olduğum 4x2 1.6 Eco G Duster'ı sattım ve 4x4 1.5 dizel modelini satın aldım. Bu aracı Gaziemir Ermat bayisinden satın aldım. Fakat bayiden de satın almış olsam bu konunun uzmanı olarak gördüğüm ve sonuna kadar güvendiğim Hakan Usta'nın yanına geldim. Ve Expertix firmasına aracımızı baştan aşağıya incelettim. Fitiller sökülerek doğrultma olup olmadığına bakıldı. Kapı puntoları kontrol edildi. Menteşeler kontrol edildi. Ve araçta herhangi bir boya, doğrultma, macun işlemi var mı diye incelemeler yapıldı. Kaportanın ardından kaput kısmına geçildi. Motor, intercooler, turbo, herhangi bir üfleme, yağ kaçağı var mı yok mu diye kontroller yapıldı. Ardından şanzıman 4 çeker sistemi çalışıyor mu, aktarımlar düzgün yapılıyor mu diye incelemeler yapıldı. Şase, alt takım ve ön takım, fren hidrolikleri, fren diskleri, balatalar tane tane kontrol edildi.
Araçta eksik hepsi.
Var mı ustam değişen meşen?
Yok abi, değişen, sökülen, takılan her şu an 4 çekerde.
Boya
Boştayken
Şey denedim sadece dörde baktım. Turboda herhangi bir yağ kaçaklığı yok. Interkolde yok. Usta gaz ver. Ver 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 ver. Ver bırak. Tamam usta. Fatih abi gönül rahatlığıyla kullanabilirsin. Bir sıkıntın yok.
eline koluna sağlık.
Aracımız komple orijinal, değişen boya, lokal boya herhangi bir işlem yok. Aracımızın şaselerinde, podilerinde, direklerinde herhangi bir işlem yok. Hepsi orijinal, gayet sağlıklı.
Kapı orijinal.
Motorumuzda, şanzımanımızda, diferansiyelimizde, turbomuzda, interkolümüzde herhangi bir yağ kaçakları, terleme mevcut değil. Motorumuzda üfleme yok. Ön takımımızda amortisörler, rot kolları, rot başları, salıncaklar, lastikler, jantlarda herhangi bir sıkıntı yok. Gayet sağlıklı. Motor performansımız 85 beygir kava, 113 beygir güç aldık. %99 motor gücü gayet sağlıklı.
Aracımızın cihaza bağladığımızda orijinal beyin kilometresi orijinal cihazıyla bağlandı.
Tamam.
Ve motor, şanzıman, ABS bütün cihazlara bağlandı. Airbag herhangi bir arıza vermedi. Aracımızın da hasar kaydı mevcut değil.
Tamamdır.
Hayırlı olsun. Allah kaza bela vermesin.
Teşekkür ederim ustam.
Experix'i tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Elinize kolunuza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Markası modeli ne olursa olsun. Sıfır veya kullanılmış bir araç. Hiç fark etmez. Gönül rahatlığıyla binmek, kullanmak istiyorsanız mutlaka güvendiğiniz bir expertiz firmasına aracınızı inceletin. Böylelikle iade hakkınızın yasal süresini doldurmadan işlem yapabilir ve ilerleyen süreçte aracınızı satmak istediğinizde sürprizlerle karşılaşmazsınız.